Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber online kafa topu oynayacağız. Şu an 6. bölüm oldu galiba. Bilmiyorum. Sıra gel, bilmiyorum, bilmiyorum. Aman sıra gelmeden gidemem ki ben. Tutmaz ellerim seni görmeden. Fuck. Beni alsalar, bize koysalar, dayanamaz yüreğim habere sansalar. Bilmiyorum, bilmiyorum. Aman o ne lan? Sıra gelmeden gidemem ki ben. Tutmadan. Beni alsalar. Arkadaşlar bir şey vardı, onu göstermek istemedim size. Yani hoşunuza gitmiştir inşallah. Oynuyoruz. İnşallah söyleyemedim lan. Skinim güzeldir. Arkadaşlar şunu şöyle bir yapalım. Fierce Hood. Yerim seni Fierce Hood. 3 tane adam yemişsin. Allah belanı versin. Neyse. Keçi boku gibi kafası var. Şuna bak. Keçi boku. Keçi boku senin. Keçi boku ne demişken? Yani konumuz o. Keçi boku. Online kafa topunda keçi boku. No no 7. News. Haberlerde çıkıyor. Online kafa topu News. Lan. Oğlum bu güçlü çıktı lan. Götümü sikeceğim. Yürü git lan. Arkadaşlar şu an ben Enes'in modunda oynuyorum. Yani ben Enes'im ama Ramazan'ı seslendiriyorum. Çünkü ses modu diye bir şey var. Onu da ben ilerideki dakikalarda göstereceğim. Ses modu diye bir şey var. Ramazan'ın sesini ben buna kaydettim. Onun sesini kullanıyorum şu anda. Ama diğer videolar onundu. Bu sadece benim, ben Enes'im. O yüzden yani bu kadar iyi oynuyorum. Beraber Allah belanı versin.
Allah belanı versin.
Oğlum döveceğim lan seni. Arkadaşlar bir de derseniz ki kötü oynuyorsun, şey yapıyorsun. Hiç aldırmayacağım çünkü oynayamıyorum. İlla oynamam mı gerekiyor arkadaşlar? İyi mi oynamam gerekiyor? Onu mu istiyorsunuz? Döveyim mi sizi? He? Bunu dövdüğüm gibi döveyim mi sizi? He? Arkadaşlar ben bunu döveceğim. Yemin ediyorum döveceğim.
Lan yenemem lan ben bunu artık. 8 9. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi lan. 10. 10. Ve 10. Yendim lan. Yendim. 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 Alev alev gibi yendim. Lan yenemedim. Allah cezanı vermesin.
Allah belanı versin.
Allah cezanı vermesin.
Allah versin. Allah belanı vermesin.
Ya yürü git lan. Allah Allah.
Hayvan şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Arkadaşla oynayacağım. Yok mu arkadaş? Arkadaş. Sıçacağım ya. Enes. Gel yürü git. Çağır. Hayır. Hayır. <laughs> Arkadaşlar. Enes merkez patlıyor, herkes karar. Arkadaşlar hem anne bir saniye buraya Ramazan böyle bu şekilde Etlioğlu yazarsanız, dur göstereyim. Ramazan oldu. Dur be. Dur. Ya arkadaşım ya. İlla bana Ramazan Etlioğlu yazarsanız arkadaşlar, ya böyle U yazmayacaksınız. Böyle bir şekilde yazarsanız arkadaşlar 5000 altın kazanıyorsunuz. 2500 kişi.
Kuruyorum.
Çık. Bana şifre verdiler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.